Haşir ne demektir? Toplanmak. Yani bir yere toplanma olacak. İnsanlar, biz yani hepimiz diriltildiğimizde, mahşer alanına gittiğimizde orada bir toplanma oluyor. Buraya ne deniyor? Haşir deniyor. Öldükten sonra tekrar dirilmeye ve hesap için Allah Teala'nın huzurunda toplanmaya ne deniyor? Ne deniyor? Topluca durmaya yani haşir deniliyor. Bu mekanın ismine ne deniliyor? Mahşer deniyor. Toplanmaya haşir, bulunduğumuz yerin ismine mahşer deniyor. Yani geniş alana. Haşir, Hazreti İsrafil Aleyhisselam'ın sura ikinci kez üfürmesiyle başlar. Bu üfürmeye nefha denilir. Nefha. Surun sesini duyan bütün mahlukat süratla kabirlerinden ve bulundukları yerlerden çıkıp hesap görüleceği Arasat meydanında toplanırlar. Rabbimiz ne buyurmuş? Sura ikinci kez üfürülür. Bir de bakarsın ki herkes kabrinden kalkmış ve ne olacağını bekliyor buyurmuş Rabbimiz. Zümer suresinin altmış sekizinci ayeti. İşte o an mahşerin kurulduğu ve büyük hesabın başlayacağı andır. Yüce Rabbimiz insanların mahşere geliş şeklini şöyle anlatıyor. O zaman size ey insan, işte bu senin kaçıp durduğun şeydir denir. Sen hep buradan kaçıp duruyordun. İstediğini dünyada yapıyordun, istediğini izliyordun, istediğin yere gidiyordun, istediğinle tokalaşıyordun, istediğinle başka işler yapıyordun. Doğru mu? İstediğini konuşuyordun, istediğin yere bakıyordun. Her istediğini yaptın sen. Ama sen bundan kaçıp durdun, kaçıp. Yani tabiri caizse şöyle diyelim. Sen dükkanda ne varsa yedin. Abi bir tane çorba alayım. Buyur kardeşim. Bir tane kuru fasulye buyur. Pilav buyur. Tatlı alayım buyur. Ee, içecek alayım tamam. Bir içecek daha getirin. Salata getirin. Onu getirin. Ya ben doymadım. Bir kebap daha yapın. Ee sonra? E, kasaya gidip bunun hesabını vermeyecek misin? Onu düşünmüyor o yerken. Ama en son bu bitecek sonuçta. Öyle değil mi? Hesabı vereceğiz yani. Bu senin kaçıp durduğun şeydir denir. Allah Teala buyuruyor. Sura üfürülür. İşte bu geleceği vaat edilen gündür. Herkes yanında birisi kendisini mahşere götüren ve diğeri de kendisine şahitlik yapacak olan iki melekle birlikte mahşere geliyor. Yani biz mahşere çıkacağımız zaman, mahşer alanına çıkacağımız zaman, orada toplanacağımız zaman, hesabımız görüleceği zaman yanımızda iki tane melekle birisi bizi mahşer alanına götürüyor. Biz çünkü ne yapacağımızı bilmiyoruz. Birisi de yaptığımız amellere her şeye şahit. O şekilde bizi iki melekle beraber oraya götürüyorlar. Ona sen bugünden ve bu halden gafildin. Hep gaflet içinde yaşadın. Şimdi senin gözündeki perdeyi kaldırdık. Bugün artık gözün çok keskindir. Her şeyi net görürsün. Biz nasıl? Hani melekleri, cinleri görmüyoruz ama iman ediyoruz. Mahşer alanını bilmiyoruz ama iman ediyoruz. Öğreniyoruz ve buna biz iman ediyoruz tam manasıyla. Buna iman deniyor zaten. Meleklere değil mi? Allah Teala'ya, kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine hepsini alt şartı var. Hepsine iman ediyoruz. Kabrinden ilk kalkan, mahşere ilk gelen, kendisine ilk olarak konuşma ve şefaat yetkisi verilecek olan ve cennete ilk girecek olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İlk.
Buhari'de geçiyor bu da. İnsanlardan başka melekler, hayvanlar, şeytanlar, cinler ve cinler de mahşerde toplanacak. Ne kadar yani insanlardan başka melekler var, hayvanlar, cinler, şeytanlar hepsi mahşere gelecekler. Kabirden kalkış ve mahşere geliş esnasında insanlar çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz halde olacaktır denmiş. Buhari'de geçiyor bu da. Çıplak olacağız, yalın ayak, hiçbir şey, elbise bir şey yok. Sünnetsiz bir şekilde erkekler ve bu şekilde bütün mahşerde bütün insanlarla beraber oradayız ve herkes çırılçıplak. Allah'ım yardım etsin. Ama insanın öyle bir başında derdi olacak ki hani bir uçak düşerken veya bir deprem anında denir ki mesela bir deprem anında insan hani herhangi bir şey düşünebilir mi? Sadece deprem anını düşünür ya, hiç sağına soluna bir yerine bakmaz. Hani orada o mu var, burada bu mu var, hiçbir şeye bakmazsın diyor. O deprem anında ev sallanırken o kalbin yerinden çıkacakmış gibi evladım, hanımım, çoluk çocuğum, hani kendim bina çöküyor mu, o nefes nefese kalışın, o heyecanın, o korkun hiçbir şey düşündürmez sana. Mahşerde öyle bir, öyle bir an olacak ki buyuruyor Peygamber Efendimiz, hiç kimse hiçbir şey düşünemez kendi derdinden başka. Resulullah Efendimiz böyle buyurdu çünkü bunu. Allah'ım bize yardım ihsan eylesin. Gerçekten yani. Herkes öldüğü hal ve amele uygun bir şekilde dirilir. Kabirden kalkış ve mahşere geliş esnasında insanlar söylediğimiz gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların mahşere üç şekilde geleceğini buyurmuştur. Yaya olarak, binekli olarak, yüzüstü sürünerek gelinecektir diye. Yaya gidenler kimlerdir? Avam olan müminlerdir. Binekli gidenler muttakiler. Meryem suresinin seksen beşinci ayet, ayetinde geçiyor. Yüzüstü sürünenler ise kafirlerdir. İsra suresinin doksan yedinci ayetinde geçiyor bu da. Mahşerde herkes dünyada tabi olduğu, sevip peşinden gittiği önder ve imamları ile birlikte ilahi huzura çağrılacaktır. Dünyada kimi seviyorsan, kim hoşuna gidiyorsa, kim gibi olmak istiyorsan dünyada onunla berabersin diyor mahşerde. Mahşerde bütün dostluklar bitecektir. Kimsenin dünya şerefi, nesebi, makamı, malı, evladı geçerli olmayacaktır. Dostlukları sırf dünya adına dostluk, arkadaşlık veya eş olanlar, dünyalık yani sırf olanlar ve isyanda bir arada olanlar, o şekilde gelenler birbirine, birbirlerine lanet ederler diyor. Yahu sen beni buraya niye çağırdın? Sen bana buraya niye davet ettin? Niye beni sen buraya getirdin de günaha soktun? Sen çağırmasaydın bunlar olmazdı. Senin yüzünden buraya geldik. Herkes birbirine lanet ediyor. İsyanda birleşenler, beraber gidip haram işleyenler. Değil mi? Beraber gidip haram yerlerde bulunanlar. Beraber gidip haram yerlerde bir şeyler yiyip içenler. Eş de olsa, arkadaş da olsa, akraba da olsa.
Dünya dostlukları üzerine kurulmuş olan bu e, arkadaşlıklar, dostluklar, karı koca hayatları ne oluyor? Eğer isyanda da beraberlerse birbirlerine lanet ederler diyor. Allah'ın muhafaza eylesin. Sadece Allah için birbirini sevenler, muttakilerin dostluğu kalacak ve fayda verecektir. Zuhruf suresi altmış yedinci ayetinde geçiyor bu söylediğim. Cenab-ı Hak mahşer günü şöyle buyuracaktır. Benim celalim, rızam için birbirlerini sevenler nerede? Allah için birbirlerini, birbirlerini sevenler nerede? Hiçbir gölgenin bulunmadığı, bugün onları kendi rahmet gölgemde gölgelendireceğim buyuruyor Allah Teala. Hiçbir gölge yok o mahşer arazisinde. Güneş bir tavan boyu, bir iki mızrak boyu yaklaşmış. Artık insanlar tel, ter gölüne batıyorlar. Ne kadar kimisi topuklarına, kimisi göbeğine kadar, kimi omuzuna kadar, kimisi parmak ucuna yükselmiş. Boğulmamak için terden ayak ucuna yükselmiş. Terden niye ölmek yok? Ne oluyor peki? Allah için birbirlerini sevenlere hiçbir gölgenin bulunmadığı yerde Allah Teala buyuruyor ki kendi gölgemde gölgelendireceğim onları. Müslim'de geçiyormuş hadis rivayeti. Allah'ım bizi yolunda olanlardan eylesin. Allah'ım bizi birbirlerini Allah için seven kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Allah'ım yolunda olan kullarla bizi birlik beraberlik ihsan eylesin. Yolunda olan kulların sayısını çoğaltsın. Ümmeti Muhammed'e umumi bir merhametle rahmet merhamet eylesin. Ümmeti Muhammed kurtulsun yeter ki. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.